Umut ışıklarınız bir bir söndüler. Şu Fatih kardeşime arayın, bir sorun. Troy'daki en iyi generallerimden biriydi. Siz daha dünyadan haberiniz yok el cehalet. Troy'da Hector indiren adam o. Orada Hector'dan aldığı darbe, mızrak darbesi sol dizinin altında izi hala orada duruyordur. Hala o izin ağrılarını çekiyordur. Gidin kendisine sorun. Ben onun ne dizini görmüşümdür, bir kere yüzünü görmüşümdür. Gelmiştir benim sonsuzluk firmamda uçmuştur. O kadar. Şimdi ben sizi alayınızı sonsuzluğa getiriyorum. Infinity Fly veya Fly Infinity anlamı şudur. Sonsuzluk. Biz sonsuzluğuz oğlum. Sen Sedat kardeşim ve onun can yoldaşlarına, bana hiçbir hareket çekemezsin. Biz Sedat'la can yoldaşıyız. Hayatta bir kere el ele sıkışmamışızdır. Sadece iki bin on yedide İstanbul Atatürk Havalimanı'nda bir kere göz göze gelmişizdir. Şimdi siz Sedat'ı ülkede yok diye aklı sıra yiyeceksiniz. Çakal sürüsü. Alayınızı biz sizin yiyeceğiz oğlum. Kurtlar Uludağ'da ulumaya başladı. Uyanın uyanın. Süfyan'a bir aydan beri haber yolluyorum lan A T V üzerinden. Bir daha karşıma çıkamıyor orospunun çocuğu. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda lisede İmam Hatip Lisesi'nde varken benim haberim yok mu oğlum? Ben sizin beyninizdeyim, anlayın gerizekalılar. Bana tehdit. Ulan bana tehdit yer mi lan? Ben ölümden korkar mıyım gerizekalı? Oğlum ben sizi gebertmeye geldim. Bu kurdum benim oyun zaten. Siz tuzağa düşüyorsunuz. Gelin gelin. Alayınız gelin. Var. O ayarı ben şimdi sizin alayınızın götüne sokacağım. O oğlanlarla neler yaptınız? Siz hani ibnelere saldırdınız ya. Bak şimdi sizin ne ibnelikleriniz ortaya çıkacak. Şu Türk, şu Edom topraklarında bir tane insanın yüzüne bakabilirseniz ben de bugün öleyim lan. Bir ya da mezarını bile bulan olmadı. Sonra kemiklerini aldılar ve sembolik olarak sen e, ne orası bir yere gömdüler işte. Ama sizin Edom'da böyle bir şansınız olmayacak. Çünkü Edom'da sizin kemiklerinizi bulan olmayacak. Çünkü, çünkü Edom'da size mezar yok. Yakacağız oğlum alayınızı. Sizin o Aksaray'ınızın altındaki emaneti de bilmezsiniz. İt. Ben de muhatap bile olamazsın sen.
Sen daha benim kim olduğumu bilmiyorsun. Gereğini yapılmış, yapa- yapılmış, yapacakmış. Ulan böyle kaç tane garibanı öldürdünüz lan? O diktiğiniz Ankara'daki caminin altında kaç tane Sabi'nin kemiği var? Onları da bilmiyor muyuz sanıyorsun? Ulan biz susuyorsak şu Anadolu'daki garibanların, anaların huzuru bozulmasın diye susuyoruz. Ama sizin huzurunuz gitti oğlum. Uludağlardan kurtlar sizi şimdi ensenizden kapacak. O Süfyan'a söyle, ensesindeki çipi istesem bugün durdururum. Bir dakika nefes alamaz. Geylere saldırıyorlar. Oğlancılara saldırıyorlar. Ulan siz alayınız oğlancısınız oğlum. Mu? Yoksa ben size yarın hepinizi göstereyim. Televizyonlarda. Var mısın iddiaya amına koyayım? Koy amına koyayım bir milyar dolar. Çık karşıma. Cemal Öğüt gösterir veya gösteremez. Koy amına koyayım bir milyar dolar. Ondan sonra konuşalım. Ulan gerizekalı, o doların üzerindeki göz de benim, hala anlamadınız mı? Ulan bu cehalet ne kadar kötü bir şey ya. Ne kadar kötü bir düşman bu cehalet ya. Ama sevgi, sevgili Anadolu, bu cehaleti yok edeceğiz. Siz rahat olun. Hep beraber. Bu sefer Samsun'dan yola çıkmayacağız. Sinop'tan yola çıkacağız. Dinle cehalet. on beş Temmuz iki bin on altı. O Süfyan Denizli'deki havalanda saklanıp hikayeden kendini Marmaris'e attığını sandığı günler, o masumların canını aldığınız günler, onların kasetleri ayrı. Dedim ya, bu saatten sonra size Edom'da nefes almak yok. Hiçbir it Edom'da nefes alamaz. Edom'da nefes alacak ulu kurtlardır. Kur'an'ı bilmiyorsun, Tevrat'ı bir oku lan. Övetler kim? Ovet. Davut soyu, Kral Süleyman soyu, Musa soyu, Peygamber İsa soyu. Hepsi bizden gelir oğlum. Biz bir aileyiz. Biz burada iş yapıyoruz. Sizin... Ben bu sistemde at oynatırım. At. Tamam mı? Ona göre. İlk önce beni bir çöz mister Soylu. Ondan sonra gereğini yap. Gereği yapılsın. Ben sizin gibi cehaleti yıkmaya geldim oğlum. Sizin bu kırk haramiler kırk sene daha gitmeyecek. Şu arada iki sene ömrünüz kaldı. Sizin dünyadan haberiniz yok. Bir kafayı kaldırın, bir Nibiru gezegenine bir bakın şöyle. Nibiru, Nibiru. Geliyor böyle bum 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 geliyor. Siz ondan bile haberiniz yok. Cehalet! Kainattaki bütün askerlerime emir veriyorum. Bundan sonra yeryüzünde hiçbir kuralı tanımıyorum. Kural gitmiştir. İstediğinizi yapmakta serbestsiniz. Arkanızda kapı gibi ben varım. Kurtlar, şu çakal yürüsünü, çakal sürüsünü bir parçalayın artık. Her şey kayıtlı, belgeli. Sen geldin, kutsal kitabı salladın, aklı sıra Anadolu'yu dolandırdın. Ya işte böyle seni çarparız. Sen aldığın o çaldığın bir milyar doları el koyduk. Haberin var mı? İsviçre'deki hesaplarına çöktük. Amerika'daki hesaplarına çöktük. Senin oğlanların hesaplarına çöktük. Senin oğlanların kasetlerine çöktük. Jeffrey amcamın sana selamı var. El Süfyan. Tanırsın Jeffrey amcayı. Jeffrey Einstein'dan sevgiler. Sevgili dostlar, ben de bu dünyada kalıcı değilim. Şurada sekiz senelik bir işim kaldı. Bunun ilk dört senesi benim için sıkıntı değil. Basit bir iş. Ondan sonraki çok teknik bir iş. Onun için ben o dört senenin şu anda ilerisindeki o teknik işleri düşürürüm. Bir taraftan da bu yapılacak olan dört sene içindeki işleri düşünürüm. Benim tacımda altı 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 yazar. Gelin sayfama bir bakın. Hangi gözle göreceksiniz? Size her şeyi söyledik. Bizle oynamayın dedik. Üzerinize bin ok atarız dedik. O oklar üzerinize gelecek. Bizi seyretmeye devam edin. Benim can dostlarıma kimse el uzatamaz. O can dostlar on üç bin seneden beri benimle olan can dostlar. Biz taşak geçmeyiz. Cehalet! Yakında hani geylere meylere savaş açtınız ya. Şimdi bu geyler üzerinden zavallı garibanları kasetlediniz kasetlediniz. Onları rehin aldınız. Ulan ben Karagümrük'teyken boş zamanlarımda un kaparında kaset yapıyordum oğlum.
Siz benden kurtulamazsınız el cehalet. Dostlar, kardeşler, bakıyorum dergi kapaklarına. İki seneden beri Türk'ü üçüncü Dünya Savaşı'na almıyorlar. Cehalet. Türksüz üçüncü Dünya Savaşı olmaz. Göklerden gelen bu kaderin önüne geçemezsiniz. Akıllı sıra kilisenin uşakları, evangelizmin uşakları Türkiye iç savaş çıkaracak, birbirimizi yok ettirecek. Ulan siz Türk'ün, Kürt'ün, Çerkez'in aklınıza ne gelirse kafasıyla oynayamazsınız oğlum. Türksüz üçüncü Dünya Savaşı olmaz. Günaydın sevgili kardeşlerim. Hiçbir şey merak etmeyin. Kardeşiniz sapasağlam ayakta. Buradan <clears throat> öncelikle Güney Koreli kardeşlerime seslenmek istiyorum. Biz bir güzel yola çıktık bir zamanlar. O yolda bizimle devam etmek istiyorsanız adres bellidir. Biz Güney Koreli kardeşlerimizi hiçbir zaman Halil İbrahim sofrasından ayırmadık. Onlar doğru yolu bulacağına adım gibi eminim. Sevgiler, saygılar.